Batı dünyası bundan elli sene öncesine kadar e, anti-sosyalist bir blok olarak algılanıyordu. Ama bugün dünyada sosyalizm diye e, kendini yıpratan hiçbir kurum olmadığı için aslında Batı dediğimiz kavram antisosyalist bir bakış açısı değildir. Batı nedir? Batı bugün itibariyle, hatta son yirmi otuz yıldan beri Batı şudur: Anti-Müslüman blok. Şimdi Afganistan'da Taliban üzerinden yapılan oyunun temelinde bu var. Dünyaya öyle bir şey anlatıyorlar ki Taliban nedir diye sorsan radikal İslamcı bir grup. Bunu dünya kamuoyuna paylaştığın zaman akılda kalan şey radikal kelimesi değil, İslamcı grup kelimesi. Ama bunun İslam'la bir ilgisi yok diye anlatamıyorsun. Ve sen de çıkıyorsun bunun ekmeğine yağ sürüyorsun. Bunlar Müslüman diyorsun. Ya bunun ne alakası var Müslümanlıkla? Bunu bir kere kabul etmemiz lazım. Burada Amerika'nın birinci temel hedefi ve Batı dünyasının, küresel gücün temel hedefinde İslam dünyasını yok etme planı vardır. İslam dünyasını e, dünya insanlığı içerisinde yaşanamaz bir noktaya getirme ve Müslüman insanları da uzak durulması gereken insanlar gibi gösterme projesi vardır. Türk devletinin ve Türk milletinin de algılaması gereken durum budur temelde. Atatürk ne yaptı? Kurtuluş mücadelesini verdi. Kimle? Senin dedenle, sizin dedenizle, benim dedemle. Birlikte verdi. Ve bu mücadeleyi kazandı. Kime karşı? Ülkesine çökmek isteyen yedi düvele karşı. Ve bunu kazandıktan sonra kimle kazandı? Milletiyle. Döndü dedi ki bu topraklardaki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bugün Atatürk'e laf etmek isteyen kadınlar görüyorum ben. Sosyal medyada görüyorum. Akıllarını başlarına alsınlar. bin dokuz yüz otuz yılında bu kadınlara seçme ve seçilme hakkını veren Atatürk'tü. Avrupa'da dahi bu yokken, medeniyetin beşiği dediğin Avrupa'da bu yokken bunu Atatürk yaptı. Yani konuşma hakkını dahi Atatürk'ten elde edenler bugün Atatürk'ün aleyhinde konuşuyorlar. Taliban seviciliği yapıyorlar. Bu ihanettir. O kurtuluşla bunun ne ilgisi var ya? Sonra Taliban orada kimi yıktı? Biz burada İngiliz'i defettik, Yunan'ı defettik, bilmem nesini defettik. Sen kimi defettin? Sen Afganistan'da Afgan bir yönetimi oradan indirdin. Kendi milletinle savaştın. Türkiye'nin bir göçmen politikası yok. Yani olsa doğru veya yanlış değerlendirebiliriz. Bir politika yok ortada. Sadece göçmenler var. Bunu biliyoruz. Bunların kimisi sığınmacı statüsünde, kimisi mülteci statüsünde, kimisi kayıt dışı statüde falan filan. Yani bir politika olmadığı için bunu doğru veya yanlış bulmak <laughs> diye bir şey söz konusu değil.
Ama şunu bilmemiz lazım, strateji olmadan devlet yönetilemez. Bir politika olmadan devlet yönetilemez. Herkesin artık aklını başına alması zamanı geldi. Böyle bir şey yok. Şimdi Altındağ'da yaşanan olaylardan bahsettiniz. Ee, çok hassas olaylar aslında. Asla milletimiz galeyana gelmemesi lazım. Çünkü e, bir oyun kurgulanıyorsa bu temelde kurgulanıyor. Ki kurgulanıyor. Benim görüşüm bu şekilde. İşte bu mültecilerle sayısı e, gayri resmi toplamda on milyon üzerinde insandan bahsediyoruz. E, bu insanlarla bizim vatandaşımızın burun buruna getirilip artık ülkenin yangın yerine çevrilmesi. <clears throat> O yüzden biz onlarla ilgili herhangi bir yaptırım için hukuk yoluna başvurmamız gerekiyor. Hukuk işleyecek. Onlarla ilgili bir e, asayiş için kolluk kuvvetlerinin görevini yapması gerekiyor. Bunların hiçbiri vatandaşın görevi değil. Vatandaş sadece fikrini beyan edecek. E, varsa bir şikayeti bu şikayeti yetkili mercilere iletecek. Bunun ötesine geçmememiz gerekiyor. E, sonra bunlar için Taliban'la görüşeceğiz diyorsun. Suriyeliler için Esad'la niye görüşmüyorsun? Yıllarca bunu söyledik. Yıllardan beri bunu söyledik. Babam, merhum Genel Başkanımız Haydar Baş bunu defalarca söyledi. Esad'la niye görüşmüyorsun ya? Onun vatandaşı senin ülkende. Bu kadar basit. Ve bunu söyledik diye başımıza gelmeyen kalmadı.